Bugün ezogelin çorba yaptım. Biraz koyu gibi ama koyu da değil. Bugün ezogelinin yanında fırında karnabahar. Her şey var. Soğanı, sarımsağı, patatesi, havucu, kapya biberi hepsini karıştırdım. Sarımsağını çiğden fırına verdim. Gayet de güzel pişmiş. Salata yaptım. Evet. Evet, onların yanına peynirli makarna yapıyorum. Evet, beyaz peynir koydum. Burada şu an 30 kişilik yemek var. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.